Şimdi bugünlerde de hani özür dileyin, efendim müracaat edin, onların önünde eğilin, aynı şeyler. Yani devirler değişiyor, cevirler değişmiyor. Ben 1967 idi zannediyorum, Edirne İstanbul arası giderken o zaman af görüşülüyordu. Bütün suçluların affı görüşülüyor. Fakat Risale-i Nur'dan, Hizmet-i İmani Kur'aniye'den dolayı verilen cezaların affı görüşülmüyor yani. Affedelim etmeyelim meselesi aklımda kaldığına göre Osman Yüksel Serdengeçti. Kim kimi affedecek? Onlar bizi affetsin demişti. Aynı şey şimdi. Birileri zulmedecek, 200 çeşit kulp takacak, iftira edecek. Sonra da sen gidip özür dileyeceksin. Böyle bir şey mümkün değil.